Evet dostlar, selamünaleyküm, günaydın. Kıymetli Stalker Team üyeleri, Gökhan kardeşimle beraber bugün ördek avındayız. Birazdan tavşan kekliğe geçeceğiz. Evde olanlar için, ava gidemeyenler için bir video çekmek istedim. Ya öyle bir yerdeyiz ki inanılmaz güvercin geçişi oluyor. Tabi atmadık. Bakın. Aa, gidiyor, domuz gidiyor.
Oh! Arkadaşlar, video çekerken domuz kalktı. Domuzu yaraladım. Şimdi bakacağım bakalım. Bitiriyorum videoyu. Heyecan dorukta.
Çulluk çulluk. Vurdum, iki taneymiş. Birini atamadım da birini vurdum.
Hadi be. Niye atmadıysam orada ya. Ayak şeytan. Kuş mu ne? Düşünüyorsam. Şunun yattığı yere hele. Gökhan. Gökhan. Buradan karın içinden bir tavşan kaldırdım. Düz tarlada yatıyormuş. Sırt açtı, atamadım. Hay aksi be. Hay aksi be. Ulan şuraya bakıyordum, Allah belası. Tüh. Evet arkadaşlar, 2021'in son avını yapıyoruz bugün.
Ne son avı ya?
Yakup 2021'in.
He,
Yakup kardeşim, Engin kardeşimle beraberiz. Rastgele arkadaşlar.
Rastgele.
Hava çok güzel. Güzel bir meraya geldik. Umarım güzel çekimler yaparız. Çok domuz var ya. Şuraya bak.
Vallahi gibi.
Aha. Evet. Geçmiş bu tarafa. Tavşan izlerini görüyor musun?
Biz yeniyiz ha. Arda da hiç av yapmadı bunlar çıktı.
Ağlar. Sola gireceğiz. Tel örgü bitti. Şimdi bak. Tavşanı şurada çukurda vurdum. Kekliği karşıda vurdum ben. Şuralardan keklik kaldırdık. 3 sürü kaldırdık burada önümüzden.
Ne yapıyorsun hocam? Bize bir şey söyle.
Kardeş.
Buradan gidiyoruz.
Şu karşıyı karıştırmamız lazım. Burayı karıştırmamız lazım. Sonra döneceğiz bu tarafa. Tel örgünün dışında.
Buradan gidip geri öbür tarafı avlayacak mıyız? Düz devam edelim.
Nasıl yapalım işte, bir planlama yapalım. Bu yüzden de kaldırdık o gün keklikleri hep. Karşıdan da kaldırdık. Sonra döndük. Karşıdan şöyle indik.
Ya daha olmazsa şöyle gidelim. Bir kişi aşağı iner, ben taşıdan gelirim. Öbürü yüzden gelirim.
Ha şöyle gelirsen olabilir.
Tabii öbür yüzden gelirim ben.
Evet, evet.
İne gidelim.
Sonra bu tarafa gideceğiz aşağı.
Öbür tarafa gideriz.
Heh, tamam. O zaman böyle girelim sola doğru.
Ben şimdi
Şimdi baba yeni yeni görüyor musunuz? Arkadaşlar.
Evet. Aşağı git.
Lan bizden kalkmış ha bu tavşan. Şş, Engin bir bak şuna. Önünde bak.
Vallahi bu yana gittim.
Bak bak yeni ha. Yeni kalkmış, buradan gelmiş. Muhtemelen arabayla şey yaparken kalktı.
Onun sesine kanka, karavan sesine.
Evet orada ses yaptık ya. Şuna bak ya. Şş.
Kalktı Engin, şansına küs. Engin. Şansına küs kardeş. Bismillahirrahmanirrahim. Kuzu be. Yemin ediyorum kuzu be. Bismillahirrahmanirrahim. Yatağında gördüm. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Çok iri arkadaşlar ya. Şuna bir bakın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuna bakın arkadaşlar ya. Müthiş bir tavşan. Tavşanı yatakta gördüm. Çaktırmadım çünkü terse kaçma ihtimali vardı. Devam ettim. Tepesinden geri döndüm. Arkadaşlara seslendim. Fakat arkadaşlar gelmeden uyandı. Kafayı doğrulttu. Oradan kalktı arkadaşlar. Rastgele. Güzel bir an oldu. Görüntüledik. Rastgele arkadaşlar. Ay kalktı. Bak bak. Vurdu galiba. İyi patladı sanki.
Vurdun mu lan? Yan çekişiyor aşağı doğru.
Nerede? Dur lan nerede?
Ha, orada orada.
Geliyor gel. Bir daha geliyor ona doğru. Ne?
Tam arayalım arayalım, acele etme. Tam yerinde sıkıştırmışız ha. Geri de gitti galiba sol tarafından. Almadın mı? Geri de gitti galiba. Oğlum iki diyorsa ikidir ya. Sen görmedin ki attığı anı. Bakalım. Ha?
Nereye gidiyor o ayak izi?
Yan yana mı düştü, emin misin?
Ya şöyle pazarda mesafe yok.
Şurada bir bebek var.
Hesabı burada bak.
Bak şuradan gelmiş, şuradan. Bak bak. Aha bak bak. Ulan ben var ya. Has iz avcısıyım ha. Bak şuradan izi takip ettim. Şunu kes al. Şuna bakın arkadaşlar.
O da aynı, o da aynı.
Ya, maşallah.
Şuna bak şuna. Hey maşallah.
Bu horoz şeylere bak, mahpuzlara. Evet arkadaşlar.
Şöyle tutayım tutayım.
Müthiş.
Gökhan!
<laughs>
Gökhan!
Çok iyi be. Şuna bakın arkadaşlar ya. Mahpuzlara. Kardeşim tebrikler.
Tebrikler.
Sağ olasınız.
Bunu ben vurdum. Yoksa kaçıyordu. <laughs>
Çok iyi, şuna bak ya. Mükemmel.
İyi saçtırmış.
Ama harbi güzel abi şey.